Teşekkür ederim. Orayı bitirdim. Yani ben de her zaman söylüyorum, Millet İttifakı'nda insanlar, siyasetçileri tabii ki protesto edecekler ve bizim de bu protestolardan öğreneceğimiz çok şey var. İkinci konuda Kızılay Başkanı'nın istifa etmemesi hangi gerekçeyle ise Hatay Valisi'nin istifası da aynı gerekçeye dayanır. Aynı mantığa dayanır. Çünkü AK Parti bir koalisyon partisidir kendi içerisinde. Bir ittifak partisidir. Yani kendi yaptığı ittifak, Cumhur İttifakı dışında AK Parti'nin kendi içinde ittifaklar vardır. Kendi içinde koalisyonlar vardır. Öyle herkes kendi kafasına göre istifa etmez. Çeşitli bileşenleri vardır. Şimdi bu detaylara girmeyeyim. O nedenle öyle kolay değildir bu işler orada. Çok böyle hassas dengelere kurulduğunu düşünüyorum. Şimdi gelelim doğrudan sorunuza. HDP ile yapılacak görüşme, evet, önemli bir görüşmedir. Cumartesi günü gerçekleştirilecek olan görüşmede acaba HDP ne isteyecek? <clears throat> Şimdi HDP ne isteyeceğini 27 Eylül 2021 tarihinde zaten deklare etti. Açıkça, yani şimdi keşke burada bir HDP'li olsaydı, keşke bir HDP'li çağırsaydınız ve ona yani bu istekleriniz dışında doğrudan ne isteyeceksiniz diye sorsaydınız çok isabetli olurdu. Ama ben yine siyaseti takip ettiğim kadarıyla 27 Eylül 2021 yılında HDP'nin yayınladığı 11 maddelik tutum belgesine dayanarak konuşuyorum. O 11 maddede HDP şunları istiyor. Bu 11 maddenin 10 tanesiyle ilgili hiçbir sorun yok. Hatta 11 ile ilgili bir sorun yok. Ancak bazı maddelerde netlik olması gerekiyor. Süratle söylemem gerekirse diyor ki HDP, bir, güçlü demokrasi istiyorum. Kim istemez? Demokratik bir işleyiş istiyorum diyor. Tamam. Kayyum atamayacaksın diyor. Haksız mı? Haklı. Kayyum niye atıyorsun? Tekrar söylüyorum, her programda olduğu gibi herhangi bir seçilmişin, ister belediye başkanı ister milletvekili, suç işleme hakkı ve özgürlüğü yoktur. Suç işleyen yasalarda belirtildiği şekilde cezalandırılır. Ancak suç işleyen birisini aldığınız zaman yerine antidemokratik ve anayasaya aykırı bir şekilde kayyum atayamazsın kardeşim. Milli iradeye saygı duyacaksın. Sen milli irade, milli irade yeter söz milletin diyen bir gelenekten geliyorsun. Sonra kalkıyorsun milletin seçtiği belediye başkanını görevden aldığında, ki bunu tırnak içinde eğer suçu varsa hatta idari tasarrufla bile alabilir. Ancak yerine yine seçilmiş meclisten, yani belediye meclisinden birinin belediye başkanı olması gerekir. Yani millet seçecek kardeşim, sen seçmeyeceksin. O nedenle kayyum atamasına elbette ki karşıyız. Üçüncü maddesinde diyor ki tarafsız ve bağımsız yargı istiyorum. Kim istemiyor? Yani buna kim karşı çıkacak? HDP'nin isteği bu. Barışçıl bir dış politika istiyorum diyor. Ki bunu biz zaten bizim temel ilkemiz bu, yurtta barış, dünyada barış. Efendim kamu yönetiminde liyakat istiyoruz diyor.
Yani kim istemiyor? Şimdi AK Parti bile bunlara hayır demez ki. Doğaya saygı istiyorum diyor. Demokratik bir anayasa istiyorum diyor. Hepimiz bunu istiyoruz. Bunun için komisyonlar kurduk zaten. Kadına özgürlük ve eşitlik istiyorum diyor. Tamam, bunda da bir sorun yok. Ekonomide adalet istiyorum diyor. Kim istemez ya ekonomide adaleti? Gençler için özgür yaşam istiyorum diyor. Burada 10 maddeyi saydım. 11. madde biraz açıklık getirilmesi gereken bir madde. Kürt sorununa demokratik çözüm diyor. Şimdi Kürt sorununa demokratik çözüm dediğinde burada tam olarak ne denmek istediğini masaya yatırabilir ve bu görüşmede bunu açıklayabilir. Aslında bu tutum belgesinde bazı ipuçlarını vermiştik. Kürt sorununa demokratik çözüm. Kulağa çok mantıklı geliyor. Tabii ki yani bir sorun varsa demokratik yollara çözülmelidir diyor. Şimdi MHP'ye göre, MHP'li bazı kişilere göre Kürt sorunu yoktur. Sorunlu bazı Kürtler vardır. Bazı MHP'lilere, AK Partililere göre Kürt sorunu diye bir şey yoktur. Demokratikleşememe sorunu vardır gibi bir takım böyle olayı mecrandan çıkaran açıklamalar geliyor. Yani kurumsal yapılardan da geliyor, kişilerden de geliyor. Burada önemli olan şey şudur Tuna Bey. Bu ülkede yaşayan herhangi bir vatandaş benim bir sorunum var diyorsa siyasetçinin bu sorunu dinlemesi ve çözüm üretmesi gerekir. Çözüm üretirken de bir başka insanın da hakkını yememesi gerekir. Şimdi buradan yola çıkarak ben Kürt sorunun var mıdır yok mudur? Bu benim haddime düşmez Tuna Bey. Çünkü ben Kürt değilim. Kürt sorunu vardır demek de bana düşmez. Kürt sorunu yoktur demek de bana düşmez. Ama ben siyasetle ilgilenen bir insan olduğum için Kürt kökenli vatandaşlarımızın bazıları, bir kısmı, küçücük bir kısmı bile benim bir sorunum var diyorsa dinlemek zorundayım. Peki adres olarak nereyi gösteriyor HDP? Ne tutum belgesinden alıntı yapıyorum. Diyor ki adres Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Adres Türkiye Büyük Millet Meclisi hiçbir sorunu yok. Bakın adres Millet İttifakı'dır. Adres Millet İttifakı'yla HDP anlaşmasıdır diyorsa sorun vardır. Ama adres Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir diyorsa hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Orada dengeler mutlaka yerine oturur. Hiç korkmayın. Peki yine ilginç bir şey söylüyor HDP tutum belgesinde. Diyor ki Türkiye halklarının tümünün yararını ve geleceğini düşünerek bir çözüm bulmalıyız. Yani şunu demiyor. Ya ben Kürdüm, şu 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 dertlerim var. Benim bu derdimi çözün. Türkmenler ya da Araplar ya da Çerkezler, Abhazlar ne yaparsa yapsın demiyor. Bakın diyor ki Türkiye halklarının tümünün yararını ve geleceğini düşünerek çözüm aramalıyız. Peki bu onların söyledikleri. Ben buna ek olarak ne bekliyorum?
HDP'nin bu Kürt sorununa demokratik çözüm isteminden şunu bekliyorum. Mesela ana dille ilgili bazı istekleri olabilir. Bunun dikkatle değerlendirilmesi lazım. Yani ana dilde eğitim de isteyebilir. Ana dil hakkı denen bir tabirleri var. Bunun ne olduğunun net bir şekilde ifade edilmesi gerekir.
Evet.
Ana dilde eğitiminde yine milli menfaatler çerçevesinde tartışılması gerekir.
Evet.
Yani ana dilde eğitimin Kürt çocuklarına, Arap çocuklarına, Çerkes çocuklarına ne getireceği, ne götüreceği yine çok dikkatli bir şekilde ve çocuğun yüksek yararı dikkate alınarak tartışılmalıdır. İkincisi mesela bir kimlik hakkı tabiri var. Bu kimlik hakkındaki kasıtı net bir şekilde ortaya koymak gerekir. Yani Kürt kimliğini tanıyın. Yani bu estağfurullah, yani benim haddime düşmez ki Kürt'ün kimliğini tanımak, tanımamak. Ama bunu bir resmiyet olarak, örneğin Kürtçeyi resmi dil gibi ya da Kürt kimliği derken yani Türkiye Cumhuriyeti vatandaşlığı dışında bir şey mi istiyor acaba? Ya da böyle bir şey mi istiyor? Bunları tartışmak gerekir. Bunlar bizim tabii ki kırmızı çizgilerimizdir. Yani biz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin milletiyle bölünmez bütünlüğünü her zaman savunan bir düşünceye sahibiz.
Evet. Evet. Sayın Atıcı.
Savaş, son cümlem şu olsun. Savaş politikaları yerine diyalog ve müzakereyi sıklıkla söyler HDP.
Evet.
Buradaki tabirde terörle mücadeleyi eğer zaafa uğratmaksa bu da kabul edilebilecek bir şey olmaz.
Peki.
Ancak yani diyalog ve müzakere yolu ile dış politika uygulamak, savaş politikasını uygulamamayı da elbette kabul ederiz diye düşünüyorum. Benim okumam yalnız.
Sayın Atıcı çok teşekkür ederim. Bana ayrılan süre artık doldu. Yönetmen.